Her yıl binlerce şirket piyasaya giriyor ve binlerce şirket de piyasadan çekilmek zorunda kalıyor. Değişen tüketici talepleri doğrultusunda yeni şirketlerin piyasaya çıkması doğal bir sonuç. Peki ama sizce neden binlerce şirket piyasadan çekilmek zorunda kalıyor? Bu başarısızlık genellikle dış kaynaklı nedenlere bağlansa da aslında büyük oranda içeride en önemli unsur olan yönetim hatalarına bağlıdır. İyi bir yönetici, şirketinin zaaflarını zamanında sezme ve gerekli önlemleri alabilme yeteneğine sahip olduğundan sorunları çözülemez hale gelmeden ortadan kaldırabilir. Bu durum şirketin gelişmesini, değişmesini ve uyum sağlayarak varlığını sürdürebilmesini sağlar. Bu nedenle de yöneticiler şirketler açısından çok kritik bir yere sahiptir ve doğru yönetici seçimi de çok önemli bir konudur.